Aynen.
Kuşu böyle bir kabın içine korsunuz, ağzını kapatırsınız zaten hemen yakalarsınız. Bir şey olmaz.
Ben yakalarım da. Ben, ben işe gidince bunlar yakalayamaz.
Böyle bir yıkayın. Ha?
Ben işe gittikten sonra bunlar yakalayamaz.
Ha, bir şey olmaz ya.
Ya ben yakalarım yani. Ama bu balkonu falan dikkat edin ha Emine.
Alsana hadi. Tamam.
Açtığınızda kuş al- anladın mı?
Bak orada kedicik.
Kedicik nerede?
Bak burada ne var? Babası bunu gördün mü? Ye- bu ne babası? Gel bak bak.
Yengeç.
Yengeç mi bu? Gel bak.
Yengeç. Yengeç.
Sana da bunu alalım babası. İçine bak.
Aa yenir lan o.
Hı.
Yengeç.
Ne oldu? Sen de mi gelmek istiyorsun?
Gel gel buradan daha net gözüküyor Emine. Emine.
Ah sen de mi gelmek istiyorsun yoksa?
Bu
Allah'ım ya.
şu kafesin içine bir gazete kağıdı şey
Bize gelmek istiyor galiba.
Tamam abi.
yapacaksın tamam mı buraya?
Efe, ısırmasın dikkat et.
Temizlediğinde buraya bir gazete kağıdı ser.
Anne onu
O zaman
Efendim.
açalım mı?
Açalım mı? Abiden izin al abi açsın oğlum.
Sen işini al.
Emine.
Sen işini al.
Bak.
Sen işini al.
Kafes buradan beyaz
Sen işini
Hı hı.
çekiliyor.
al.
Tamam.
Temizlemek için.
Tamam.
Sen işini al.
Altına bir gazete falan.
sen oradan
Tamam.
Sen işini al.
temizleyeceksin sürekli.
Tamam. Aynen.
Sen işini al.
Tamam, yemlik vereyim sana.
Yem alalım.
Anne yemek.
Artık bu bizim kuşumuz mu oldu?
Evet, bizim taşımız öyle.
Allah'ım çok tatlıymış.
Su için yine.
Suluk vereceğim.
Merhaba.
Şöyle yemlik.
Soyut. Bu soyut olsun.
Tamam.
Bu da soyut
Tamam.
Yemleri buraya koyacaksın.
olsun.
Bakayım.
Anne bir tane daha taşı evet.
Bir tane daha mı?
Evet, bir tane daha.
Daha sonra bu.